Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber ELO akıllı cam temizleme robotunu inceleyeceğiz. Akıllı cam temizleme robotu nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Gelin hep beraber detaylara bakalım. Yapay zeka teknolojisiyle donatılmış olan akıllı cam temizleme robotu, cam yüzeyini ve kenarlarını tespit ederek temizlik işlemini otomatik olarak gerçekleştirir. Su tasarrufu özelliğiyle öne çıkan bu robot, 3 farklı otomatik çalışma modu sayesinde tüm camlarınızı hızlıca temizlemenizi sağlar. Yenilikçi biyomimikri teknolojisiyle tasarlanan cihaz, çift su haznesi ve çift ultrasonik nozuluyla kiri kolayca temizler. Değiştirilebilir mikrofiber beziyle yüzeyi nazikçe temizler. Suyu emerek ve iz bırakmadan temiz bir yüzey oluşturur. ELO akıllı cam temizleme robotu hem mobil uygulamayla hem de uzaktan kumandayla kontrol edilebilme özelliği sayesinde hayatınızı kolaylaştırmanın yanı sıra evinizin temizliğini profesyonel bir şekilde halletmenize yardımcı olur. Cam temizleme işini daha efektif ve tasarruflu hale getirmek için geliştirilmiş son teknoloji bir ürün olan akıllı cam temizleme robotunun ilk olarak kutusuna ve teknik özelliklerine bir göz atalım. Gördüğünüz gibi kutuda akıllı cam temizleme robotunun görseli, mobil uygulama ile kontrol edilebildiği ve kenar algılama özelliği olduğu gibi teknik detaylarına ait bilgiler yer alıyor. Ayrıca ürünü nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde anlatan uygulama arayüzünün görsellerine de ulaşabileceğiniz Türkçe kullanım kılavuzuna kutu üzerinde yer alan QR kod üzerinden ulaşabilirsiniz. Cihaz üzerindeki buton ve göstergelere geçmeden önce kullanım kılavuzunda da yer alan teknik özelliklerinden bahsedelim kısaca. ELO akıllı cam temizleme robotu kesintisiz iletişim için Bluetooth teknolojisini kullanarak Xenon Smart uygulamasıyla entegre çalışır. Düşük güç tüketimi ve sessiz çalışma özellikleriyle öne çıkar. Fırçasız DC motoruyla güçlü bir temizlik performansı sunar ve hafif tasarımıyla kullanım kolaylığı sağlar. 50 ml su haznesi kapasitesi ve değiştirilebilir mikrofiber beziyle etkili bir temizlik deneyimi sunar. Yapay zeka teknolojisi sayesinde cam yüzeyini ve kenarlarını otomatik olarak algılar. Farklı temizleme modları ve çift yönlü su püskürtme modu ile farklı ihtiyaçlara uyum sağlar. Ayrıca güvenlik halatı ve dahili acil durum bataryasıyla düşme tehlikesini ortadan kaldırır. Maksimum güvenlik sağlar. Yüksek emiş gücü özelliğiyle de üstün bir temizlik sağlar. Şimdi kutuyu açalım ve kutudan ELO akıllı cam temizleme robotunu çıkaralım. Şimdi akıllı cam temizleme robotu üzerinde yer alan buton ve göstergelerin ne işe yaradığına bakalım. ELO akıllı cam temizleme robotunun ön yüzeyinde yer alan güç butonu cihazın açılıp kapanmasında ve mobil uygulama ile eşleştirilmesinde kullanılır. Yine cihazın ön yüzeyinde yer alan bu kısımlar ise cam temizliği için su doldurmanız gereken su hazneleridir. DC güç girişi ise bu kısımda yer alır. Halat asma deliğine de buradan ulaşabilirsiniz. Akıllı cam temizleme robotunun ön yüzeyinde yer alan durum göstergesi ise kullanıcıya cihazın durumu hakkında bilgi sağlar. Cihazın şarjı tamamen doluyken cihaza güç verildiğinde durum göstergesi yeşil renkte sabit yanar. Cihaz cama düzgün bir şekilde yapıştığında ve sabit durduğunda durum göstergesi turkuaz renkte sabit yanar. Cihaz otomatik püskürtme modundayken durum göstergesi mavi renkte yavaş bir şekilde yanıp söner. Manuel püskürtme modundayken mavi renkte sabit yanar.
Cihaz şarj edilirken ise yeşil renkte yanıp söner. Cihazın güç bağlantısı kesildiğinde veya cihaz cama düzgün bir şekilde yapışmadığında ise durum göstergesi kırmızı renkte hızlı bir şekilde yanıp söner. Cihazın dört köşesinde ise kenar algılama sensörleri yer alır. Vakum alanı ortada yer alan bu kısımdır. Kaymaz tekerler ise vakum alanının iki kenarında yer alan bu parçalardır. Cihazın arka yüzeyinde bulunan durum ledi de durum göstergesine benzer şekilde cihazın durumu hakkında bilgiler verir. Durum ledi, cihaz cama düzgün bir şekilde yapıştığında ve cihaz sabit durduğunda pembe renkte sabit yanar. Cihaz otomatik püskürtme modunda çalışırken mavi renkte yavaş bir şekilde yanıp söner. Cihaz manuel püskürtme modunda çalışırken mavi renkte sabit yanar. Cihaz cama düzgün bir şekilde yapışmadığında veya güç bağlantısı kesildiğinde kırmızı renkte hızlı bir şekilde yanıp söner. Akıllı cam temizleme robotunun kurulumu oldukça basit ve kullanıcı dostudur. Şimdi birlikte kurulumunu yapalım. Güç adaptörünü DC uzatma kablosuna bağlayın ve kilitleyin. L konnektörünü cihazın DC güç girişine takın ve metal ucu döndürerek sabitleyin. AC güç kablosunun bir ucunu adaptörün çıkışına bağlayın ve diğer ucunu prize takın. Güç kablosu takıldığında cihazın bataryası tam doluysa durum göstergesi yeşil renkte sabit yanar. Cihazı kullanmaya başlamadan önce bataryanın tamamen şarj edilmesi gerekir. Hava sızıntısını engellemek için değiştirilebilir mikrofiber bezi cihazın üzerine düzgün bir şekilde yerleştirin. Kaymaz tekerlerin ve kenar algılama sensörlerinin üzerini kapatmamaya dikkat edin. Cihazın iki su haznesini de taze su ile doldurun ve su haznelerinin kapağını tamamen kapatın. Güç butonuna basın ve cihazı cam yüzeye yerleştirin. Emniyet haladının kopuk olup olmadığını veya düğümünün gevşek olup olmadığını kontrol edin. Camın dış yüzeyini temizlemeye başlamadan önce emniyet haladını iç mekanda bulunan bir sabitleme elemanına bağlayın. Cihazı cama yerleştirirken cam çerçevesinden en az 10 cm uzakta tutun ve cama 15 ile 90 derece arasında bir yönelimle yerleştirin. Cihazın cama tamamen düzgün bir şekilde yapıştığından emin olun. Temizlik işlemi bittiğinde cihaza erişebileceğiniz bir konuma getirin. Kolunu sıkıca tutarak güç butonuna 3 saniye basılı tutup cihazı kapatın. Cihazı camdan ayırdıktan sonra güvenli bir alana yerleştirin. Ve işte bu kadar. Elektrik kesintisi durumunda ise endişelenmeyin. Bu durumlarda cihazın içinde bulunan acil durum bataryası devreye girer ve en az 40 dakika boyunca yeterli güç sağlar. Bu batarya yalnızca acil durumlarda cihazın cama yapışması ve düşmesini önlemek için kullanılabilir. Elektrik kesintisi gibi bir acil durum söz konusu değilse cihaz normal çalışma prensibine göre güç kablosuna bağlı şekilde kullanılmalıdır. Cihaza sağlanan güç kesildiğinde de cihaz bir uyarı sesi çıkarır ve durum göstergesi kırmızı renkte hızlı bir şekilde yanıp söner. Bu durumda en kısa sürede cihazı cam yüzeyden çıkarın. Akıllı cam temizleme robotunu mobil uygulamayla eşleştirmeden önce uygulamayı nasıl indirip hesap oluşturacağımıza bir bakalım. Kullanım kılavuzunda ya da kutu üzerinde yer alan QR kodunu mobil cihazınızda okutarak veya Google Play Store veya App Store'un arama kısmında Xenon Smart uygulamasını aratarak indirin. Xenon Smart uygulamasına daha önce kaydolduysanız mevcut hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Henüz kaydolmadıysanız kaydol seçeneğine dokunun. E-posta adresinizi girin, gizlilik politikasıyla hizmet sözleşmesini okuyup kabul edin.
Ardından doğrulama kodu al butonuna dokunarak e-posta adresinize gelen doğrulama kodunu girin. Hesabınız için güçlü bir şifre belirleyin ve kayıt işlemini tamamlayın. Cihazı eşleştirmeden önce telefonunuzun Bluetooth özelliğinin açık olduğundan ve Xenon Smart uygulamasının bu özelliğe erişim izni olduğundan emin olun. Cihazı eşleştirme işlemini gerçekleştirebilmeniz için telefonunuzun internet erişiminin olması gerekmektedir. Şimdi akıllı cam temizleme robotunu mobil uygulama ile nasıl eşleştireceğinizi görelim. Evet, uygulamamızı açtım ve akıllı cam temizleme robotu da yanımda. Güç butonuna 3 kez ard arda bastığımda 3 kez bip sesi duyulur ve cihaz eşleşme modunda çalışmaya başlar. Xenon Smart uygulamasının ana sayfasındaki artı seçeneğine dokunun ve ardından cihaz ekle seçeneğine gidin. Cihaz ekleme sayfası açıldığında mobil uygulama otomatik olarak yakında bulunan ve eşleşme moduna almış cihazları tarar ve listeler. Cihaz keşfediliyor kısmında cam temizleme robotu seçeneğinin yanında duran ekle butonuna dokunun. Eşleştirme işlemi başarıyla tamamlandığında cihaz otomatik olarak eklediğiniz evinize kaydedilir ve kullanıma hazır hale gelir. Artık mobil uygulama aracılığıyla akıllı cam temizleme robotunu istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Cihazın kullanımını daha da kolaylaştırmak için uzaktan kumandayla da kontrol edebilirsiniz. Uzaktan kumanda 2 adet 3A pil ile çalışır. Şimdi tuşların işlevlerine bir göz atalım. Otomatik su püskürtme tuşuna bastığınızda cihaz otomatik olarak su püskürtme moduna geçer. Manuel su püskürtme tuşuna bastığınızda cihaz bir kere su püskürtür. Yukarı yön tuşu cihazı camın en üstüne çıkarır ve durdurur. Aşağı yön tuşu cihazı camın en altına indirir ve durdurur. Sol yön tuşu cihazı camın en soluna kadar hareket ettirir ve durdurur. Sağ yön tuşu cihazı camın en sağına kadar hareket ettirir ve durdurur. Başlat durdur tuşuna cihaz durur haldeyken bastığınızda cihaz hareket etmeye başlar, çalışıyorken bastığınızda ise cihaz temizliği durdurur. Z modunda çalışma tuşu cihazı yatay bir şekilde soldan sağa, sağdan sola hareket ettirerek çalıştırır. N modunda çalışma tuşu cihazı yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya hareket ettirerek çalıştırır. ZN modunda çalışma tuşuna bastığınızda ise cihaz önce Z modunda yatay bir şekilde hareket eder, ardından N modunda çalışmaya devam eder. Durdurma tuşuna cihaz çalışırken bir kez bastığınızda cihaz hareketi durdurur. Kaymaz teker temizleme tuşuna bastığınızda kaymaz tekerler döner. Kaymaz tekerleri temizlemek için bir bez kullanabilirsiniz. Bezin kaymaz tekerleri sıkışmasını önlemek adına bezi kayışların ortasında tutarak tekerlerin temizlenmesini sağlayın. İşlemi durdurmak için aynı tuşa tekrar basmanız yeterli. Uygulama ana sayfası üzerinden cihazla ilgili çeşitli fonksiyon ve bilgilere de ulaşmak mümkün. Uygulama ana sayfasında yer alan bu kısımdan cihazın şarj bilgisine ulaşılabilir. Durum bildirimleri ve simgeleri görüntülenebilir. Ana sayfada yer alan bu kısımdan ise cihazın manuel, dikey, yatay veya ikili çalışma modları ayarlanır. Cihazı açıp kapatmak için bu butonu kullanabilirsiniz. Aynı butonun çevresindeki yön tuşlarıyla da cihazı manuel modda hareket ettirebilirsiniz. Xenon Smart mobil uygulamasıyla akıllı cam temizleme robotunu kullanmak oldukça basittir. Cihazı farklı çalışma modlarında kullanmak için mod butonuna dokunun. Manuel mod butonuna dokunduğunuzda cihazı yön tuşlarıyla manuel olarak hareket ettirmeniz gerekir.
N dikey mod tuşuna dokunduğunuzda cihaz dikey şekilde, Z yatay mod butonuna dokunduğunuzda ise cihaz yatay şekilde hareket ederek camı temizler. ZN ikili mod butonuna dokunduğunuzda da cihaz hem yatay hem de dikey şekilde hareket ederek temizlik yapar. Cihazın manuel su püskürtme modunu ayarlamak için ilk olarak püskürtme modu, ardından manuel püskürtme modu butonuna dokunun. Cihaz manuel püskürtme modunda çalışırken püskürtme modu butonunun altında yer alan su damlası ikonuna dokunduğunuzda bir kez su püskürtür. Cihazı otomatik su püskürtme modunda çalıştırmak içinse püskürtme modu butonuna, ardından otomatik püskürtme modu butonuna dokunun. Cihaz otomatik su püskürtme modundayken belirli aralıklarla otomatik olarak su püskürtür. Cihazın çalışma ve şarj durumuna göre ana ekran üzerinde yer alan durum bildirimlerinin ve durum simgelerinin değişimlerini görüntüleyebileceğinizi az önce belirtmiştik. Şimdi bu bildirimlerin ve simgelerin ne anlama geldiğine bakalım. Cihazın şarjı dolduğunda ana ekran üzerinde şarj tamamlandı bildirimi görüntülenir ve ana ekran üzerinden durum simgesi yeşil renkte yanar. Cihaz çalışırken ana ekran üzerinde çalışıyor bildirimi görüntülenir ve ana ekran üzerindeki durum simgesi mavi renkte yanar. Cihaz cama düzgün bir şekilde yapıştığında ve sabit durduğunda ana ekran üzerinde beklemede bildirimi görüntülenir. Durum simgesi beyaz renkte yanar. Cihaz şarj edilirken ana ekran üzerinde şarj oluyor bildirimi görüntülenir ve ana ekran üzerinde durum simgesi turuncu renkte yanar. Cihaz cama düzgün bir şekilde yapışmadığında veya güç bağlantısı kesildiğinde ana ekran üzerinde hata bildirimi görüntülenir. Durum simgesi kırmızı renkte yanar. Akıllı cam temizleme robotunun performansını en iyi şekilde tutmanız için düzenli bakım ve temizlik önemli. Şimdi sizlerle basit adımlarla yapabileceğiniz bakım işlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak cihazı ters çevirin. Ardından uzaktan kumandadaki bu tuşa basarak teker kayışlarındaki kirleri ve tozları bir bez yardımıyla temizleyin. Bezin sıkışması durumunda aynı tuşa basarak hareketi durdurup bezi çıkarabilirsiniz. Ayrıca cihazın dört köşesinde yer alan algılama sensörlerini temizlemeyi unutmayın. Bunun için temiz, kuru ve yumuşak bir bez kullanın. Değiştirilebilir mikrofiber bezi düzenli aralıklarla kontrol edin ve gerektiğinde değiştirin ya da yıkayın. Bez çok kirli veya ıslaksa kullanmadan önce kurumasını bekleyin. Bu basit adımları takip ederek akıllı cam temizleme robotunun performansını koruyabilir ve uzun ömürlü kullanım sağlayabilirsiniz. Akıllı temizleme robotunu verimli ve düzenli bir şekilde kullanabilmeniz için dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Cihaz çalışırken camlarınızın kapalı olduğundan emin olun. Cihazı kırık veya çatlak cam yüzeylerde kullanmayın. Tozlu camlar cihazın püskürtme modu kapalıyken temizlenmeli veya cihazı çalıştırmadan önce kuru bir temizleme bezi ile silinmeli. Cihazın su haznesini yalnızca taze su ile doldurun. Deterjan ve benzeri temizlik ürünleri kullanmayın.
Özellikle dış yüzeylerde leke oluşma riskine karşı yağmurlu veya çok nemli günlerde cihazı kullanmaktan kaçının. En iyi sonucu elde etmek için cihazı güneşli veya düşük nemli havalarda kullanın. Cihaz kullanılırken iki cam arasında boşluk olmamasına dikkat edin ve emniyet haladını bağlamadan cihazı kullanmayın. Plaza gibi büyük binaların cam temizliği için kullanılacaksa emniyet haladı ve enerji kablosunun uzunluğuna dikkat edin. Bu basit ipuçlarıyla akıllı cam temizleme robotunuzdan en iyi şekilde faydalanabilir ve temizlik işlerini daha kolay ve etkili hale getirebilirsiniz. Artık akıllı cam temizleme robotu hakkında her şeyi öğrendiniz. Eğer akıllı cam temizleme robotunu incelemek ve satın almak istiyorsanız aşağıdaki açıklama bölümünden ürünün linkine ulaşabilirsiniz. Siz de ek bir dokunuşla evinizi daha etkili yönetip yaşamınızı daha kolay hale getirebilirsiniz.